İzleyiciler, Enes Furkan Bilgiçli'nin ödül törenindeyiz ama karşımızda bizim can dostumuz, hatta dostumuz değil, aileden biri olan Kemal Bey var. Cenk İçten. Evet Kemal'cim, ne söyleyeceksin?
Valla ne diyeyim yani şimdi güzel bir ortam, güzel bir atmosfer. Enes'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize de ödüle layık gördü. Biz de bu ödülü ailemiz adına aldık. Çünkü ailemize sadece ben değil, işte bunda Levent'ti, Suat'tı, Gültekin'di, Hakan'dı. Biz çok geniş bir aileyiz. Sanatçılarımıza, dostlarımıza güzel güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Magazin haberleri yapmaya çalışıyoruz. Dergilerimize güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Haber portallarımızda. Onun için bugün gurur duyuyorum. Ailem adına bu güzel ödülü aldım. İnşallah daha güzel şeyleri de imza atacağız.
Efendim geçen hafta Kıbrıs'ta birlikteydik. Daha yankıları sürüyor.
Evet.
Siz zaten bizden sonra Emmodo'yu da yaptıktan sonra geldiniz. Kapitol'ün lansmanında birlikteydik.
Evet.
Tarih yazdınız. Kıbrıs'ta görülmemiş bir olay yaptınız. Bir açar mısınız bunu?
Şöyle söyleyeyim yani güzel bir organizasyondu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü bir ekip olarak bunu yaptık. Sadece yani Ahmet Mehmet olarak değil, güzel bir ekip olarak bunu. Ocean Global Media, Best Life ailesi, Çekiç Medya ailesi, Dream Türk ailesi, Fifty Magazine ailesi güzel bir şey yaptık sanatçılarımıza, dostlarımıza. E orada gelen insanlar da çok güzel keyif aldılar. E yüzlerce insan vardı, eğlendiler. Güzel bir organizasyona imza attık. E hala da sesleri geliyor, yankıları. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel işler yapacağız.
Yani havalar ısındı, daha projeler, okullar yeni kapandı.
Tabii, tabii.
Dünya kadar ben baktım listeye, listemizde çok yapacağımız işler var.
Daha yapacağımız işler çok.
Önce sağlık.
Yani en önemlisi yine diyorum güzel şeyleri e, imal edip ortaya çıkartmaktı. Biz de bunu başardık. Önümüzdeki şeylerde daha da güzel şeyler yapacağız. Yine diyorum hep beraber bir aile olarak güzel şeyleri imza atacağız yani. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim, unuttum. Çok değerli bir dostumuz daha var bizim. Kamera arkasında Osman diye. Ona da buradan sevgi saygılarımı gönderiyorum. Çünkü niye? Çok emek veriyor. Bize kamera karşısında biz varız. Osman hep arkasında. O yüzden de onun da emeği çok büyük bir yapmışlar.
Kamerayı ona doğru çeviremiyorum çünkü kamera yok. Ben çekerken onu çekeceğim.
Biliyorum biliyorum o yüzden. İnşallah. Oldu. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam mı abi? Gültekin'den de. Çok teşekkür ederim Osman.
Kemal Cenk İşten'e gidiyor. Hoş geldin. Değerli dostum.
Suat'tı, Levent'ti, Osman'dı. O yüzden çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz hep beraber. Onun için bu ödülü ben bütün dostlarım adına almak istiyorum. Daha doğrusu ailemiz adına almak istiyorum. Biz bir aile olduk onlarla.
İyi ki varsın Kemal Cenk İçten. Gel bir de fotoğrafımız olsun. Çok teşekkür